Merhaba arkadaşlar. Bugün Ben on Ultimate Alien'in en iyi on bölümünden bahsedeceğiz. Aslında gördüğünüz bu çizgi dizinin kötü bölümü yok denebilir. Dolayısıyla bu sıralama hiç kolay olmayacak. Bu arada geçenki videoda Ben on Omniverse'ten bahsetmiştik. Bugün de Ben on Ultimate Alien hakkında bir video yapalım dedik. Eğer farklı bir çizgi dizi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Evet, şimdi videomuza geçelim. Bu bölümde tutsak uzaylıların Agregor'un gemisinden nasıl kaçtığından bahsedilir. Başta bu uzaylılar güçlerini kullanamaz ancak sonra hapisten kaçıp bulundukları geminin ana kontrolünü ele geçirmeye çalışırlar. En sonunda gemiden kaçıp dünyada saklanırlar. Hepsi Ben ten'in namını duymuştur ve ondan yardım isteyeceklerdir. Bu bölüm Pandor adlı uzaylı hakkındadır. Bu uzaylının kendini hapseden bir zırhı bulunmaktadır. Bu zırhı açana para verecektir. Kevin de bu işe atlar ama radyasyon seviyesi yüzünden vazgeçer. Pandor onu kullanarak zırhını açar ve özgür kalır. Nükleer reaktörlere saldırır ve oradan güç toplar. Ben ve ekibi uzun uğraşlar sonucu onu yakalayıp tekrar zırhın içine tıkarlar. Ancak Agregor onu yakalar ve gemisine geri götürür. Jennifer adlı sarışın bayanın Ben'i çok havalı bulup öpmesiyle işler çok karışacaktır. Kaptan Nemesis bu konuda çılgına döner ve Ben'i kahramanlık yarışmasına davet eder. Ben bu yarışmayı kazanır ancak Kaptan Nemesis bu durumu kabullenemez. Kötü planlar yapmaya başlar. Ben'e tuzak kurar ve onu seçim yapmaya zorlar. Başta Julie ile Ben anlaşmazlık yaşasa da Ben onu seçer ve araları düzelir. Kaptan Nemesis artık Overlord olarak anılır ve tüm şanı çöker. Zombozo, Charmcaster, Vulcanus gibi Ben ten'in eski düşmanları bir araya gelip yeni planlar yaparlar. Kinleri o kadar fazladır ki intikam almak için Ben'in ailesine saldırırlar. Ben ve ekibi bu olaylardan başta habersizdir. Ancak Büyük Baba Max bu konuya değinince olaya el atarlar ve onları bir güzel pataklarlar. Bu bölümde çıkarılmak istenen fikir ailenin önemidir.
Kaçak uzaylılardan biri olan Andreas, Argit'le tanışır. Şövalyelerin kalesine gidip oraya işgal ederler. Andreas kullanıldığının farkında değildir. Çünkü Argit onu kandırmıştır. Şövalyeler sürekli pizza ve içecek çalmaya başladığında Ben olayı görür ve el atar. Gerçek Şövalye Kralı geri döndüğünde hepsi hapse atılır. Sona doğru Andreas bütün herkesi kurtarır ancak yaralı bir şekilde Agregor'a yakalanır. Bu bölümdeki ana tema dostluğun önemidir. Ben yatağında yatarken izlendiğini fark eder ve kaçak uzaylılardan biri olan Red'le karşılaşır. Biraz kapıştıktan sonra Red suya düşer ve onu garaja götürürler. Daha sonra Agregor çatıyı delip içeri girer ve Ben onu yenemez. Red Ben'e yardım etmek için geri döner ancak Agregor onu da alıp gemisine gider. Agregor çoktan Ultimate olmuştur ve daha fazla güce erişmek istemektedir. Bu yüzden sonsuzluk haritasını ele geçirmeye çalışır. Ben ve ekibi buna izin vermemek için harita parçasını ilk kendileri almak isterler. Ancak Agregor onları kullanıp taşı alır ve yine karlı çıkar. Bu bölüm hem kahraman hem öğrenci hem de iş görücü olan Gwen'in yaşamından bahseder. Gwen çok yardımseverdir ve kolay kolay hiçbir şeye hayır diyemez. Doktor Animo tekrar sahalara inince Ben, Gwen'den yardım ister. Gwen büyük bir ikilemde kalır. Sonunda Ben'e yardım edip arkadaşının piyano gösterisine yetişir. Ion, Ben on bin karargahına saldırır. Ben birkaç uzaylıyı kullanarak onu geri çekilmeye zorlar. Sonra Paradox ortaya çıkar ve Ion ile mücadelenin bitmediğini, hatta yeni başladığını söyler. Armageddon silahını yok etmeye çalışırken Ion geri döner ve onlara tuzak kurar. Bu sırada Ben Waybig ve Çamur Ateşi kaybeder. Savaş bittikten sonra Ben on bin ona Waybig ve Çamur Ateşi geri yükler, ayrıca birkaç uzaylı da ekler. Sonunda Paradox eski George'dan ve Dagon'dan uzak durun der. Bilinmeyen bir uzay aracı Bellwood'a iner. O sırada Ben ve arkadaşları golf oynuyorlardır. Ancak bu uzay aracının amacı Ben'i yok etmektir. Her seferinde öncekinden daha güçlü bir robot yollar. Gwen bu aracı yollatan kişinin Vulcanus olduğunu öğrenir ve durdurmasını ister. Vulcanus ona yardımcı olamaz çünkü robotlar Ben'i öldürene kadar gelmeye devam edecektir. Argit Vulcanus'u dünyaya gidip Ben'in dayak yemesini görmesi için kışkırtır. Robotlar hedef olarak Omnitrix'te ayarlıdır. Ben ve ekibi Omnitrix'i gizleyip bir kopyayı Vulcanus'un arkasına yerleştirir. Bu yüzden artık robotlar Vulcanus'a saldıracaktır. Bu bölüm hayranlar arasında en sevilen bölüm olmuştur.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Siz de listenizi paylaşmayı unutmayın. Yakında topluluk sekmesi açılacak. Bu sayede anket yapıp video önerilerini çok seri bir şekilde göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.